Türk Devletleri Birliği.
Peki paşam, Mustafa Bey de bir soru sormak ister. E, toparlayın orayı.
Tabii,
E, Mustafa Hocam'ın da bir sorusunu alalım.
tabii elbette.
Paşam hayırlı akşamlar.
Hayırlı akşamlar Mustafa Bey, nasılsınız?
Hamdolsun sağlığınıza duacıyız. Sizi böyle canlı yayında bulmak ne kadar zevkli.
Estağfurullah, bir mukabele.
Ben e, o yüzden Ukrayna'nın dışına çıkarak sizi bulmuşken e, önümüzdeki Mart ayında dokuz on Mart'ta İsrail e, Cumhurbaşkanı Herzog'un Türkiye ziyaretinin e, sizin e, büyük payınız olduğunu bildiğimiz, katkınız olduğunu bildiğimiz Mavi Vatan projemize, Doğu Akdeniz'deki e, gelişmelere e, nasıl bir katkıda bulunur? Ben onu sizden dinlemeyi çok arzu ederim. Ee, önümüzdeki Mart ayından itibaren, Herzog'un ziyaretinden itibaren e, Türk - İsrail ilişkilerini ve Doğu Akdeniz'deki bu enerji kavgalarını nasıl etkiler sizce?
Peki.
Evet. Şimdi bu e, Mustafa Bey çok güzel bir soru sordunuz. Gerçekten de çok önemli bir soru. E, çünkü e, hani devletler pragmatik davranmalıdır diyoruz ya, devletlerin devletlerin mutlaka kendi menfaatlerini, milletlerinin kendi menfaatini düşünmesi çok önemlidir. Ve ona göre hareket etmesi çok önemlidir. Biz de Mavi Vatan konusunda coğrafyadan konuşuyoruz. Biz siyasetten ya da devletlerin ideolojisinden konuşmuyoruz. Coğrafyada İsrail'le, Filistin'le Türkiye'nin karşılıklı kıyısı var. Bu çok net.
Hı hı.
Onun adı İsrail olmayabilirdi, Mozambik olabilirdi. Hiç fark etmez. Yani coğrafyada karşı kıyımızda bu devlet var. Bu ülke var. O ülkenin ismi ya da o ülkede hangi millet olduğu bizim için önemli değil. Biz şimdi böyle bir anlaşma yaptığımızda karşılıklı kıyımızın olduğunu görerek ya da ilan ettiğimizde Türkiye kazanıyorsa biz bunu yapmalıyız. Türkiye on bin kilometre kare bir Kıbrıs adası büyüklüğünde deniz yetki alanı kazanacaksa biz ilişkimizi geliştirmeliyiz ve ilan etmeliyiz. Bunu da karşı tarafta kazanıyorsa ki bizim oluşturduğumuz Mavi Vatan e, e, doktrini çerçevesinde bütün kıyıdaşlar kazanıyor. Sadece kaybeden Yunan-Rum ikilisi. Onların oyunları kaybediyor. E, Türkiye e, bütün e, yani ben şunu da anlamıyorum. Türkiye Mısır'la konuşmuyordu. Niye konuşmuyorsun diyorlardı. Şimdi Türkiye Mısır'la konuşuyor.
Niye konuşuyorsun diyor.
E niye konuşuyorsun diyorlar. Ya inanılır gibi. Türkiye İsrail'le konuşmuyordu. Niye konuşmuyorsun diyorlardı. Şimdi Cumhurbaşkanı geliyor. Niye geliyor diyorlar. Yani ben anlamıyorum. Hangisi doğru? Ya bu siyaset, Serdar Bey'in söylediği şey çok doğru bir şey. Bakın Serdar Bey'in söylediği şey şu, özü şu benim anladığım. Bu milli meselelerin sağı solu, dini imanı yok. Milli menfaat var. Kuzeylisi, güneylisi, doğulusu, batılısı yok. Biz milli menfaatimize bakmalıyız. Milletimizin menfaatine bakmalıyız. Bu çok önemli bir şeydir. Ve herkesle iyi ilişki geliştirmenin bizim faydamıza olduğunu düşünmemiz lazım. Yani biz müstemleke vari yaklaşmıyoruz. Hiç kimsenin ne müstemlekesi olalım diyoruz, ne de kimseyi müstemleke yapalım diyoruz. Bugün Libya'ya yaklaşım tarzımız eşit.
Afrika'ya yaklaşım tarzımız eşit. Efendi köle ilişkisi değil, iki efendi ilişkisi şeklinde. Onun için bugün Türkiye Afrika'ya yaklaştığı için Afrika'da Fransa kovuluyor. Fransa'nın büyükelçileri kovuluyor.
Çok önemli.
Ya bunlar bunlar gerçekler. Onun için bizim İsrail'le de Mısır'la da ilişkilerimizi geliştirmemiz Türkiye'nin menfaatinedir. O ülkelerin de menfaatinedir. Onların da Türkiye ile ilişkilerini bozması kendi halklarının menfaatine aykırıdır. Bunları görmeleri lazımdır. Bakın İsrail gitti Güney Kıbrıs Rum yönetimiyle anlaşma yaptı. Bir buçuk Kıbrıs adası büyüklüğündeki deniz alanını kime kaptırdı? Rum'a kaptırdı. Şimdi ben orada bir makale yazdım, yayınladım. Makale yazıp yayınladığımda e, İsrail ayağa kalktı, Rumlar ayağa kalktı, Yunanlar ayağa kalktı. iki bin on anlaşmasını tekrar İsrail, tabii iki bin on
Filistin'le ilgili.
İsrail'de mi makale yayınladınız paşam?
anlaşmasını buyurun.
Yok.
E, makaleyi İsrail gazetesine mi, basınına mı yayınladınız?
İsrail, İsrail e, Tel Aviv Üniversitesi'ne. Tel Aviv Üniversitesi'nde bilimsel makale olarak yayınlandı.
Evet.
Ee, uluslararası birçok haber e, sitesine düştü zaten bu e, açıklamanız.
Tel Aviv Evet, evet.